Davarları otlatıyorum.
Tek başınasın.
Yok, iki kişiyiz.
Nasıl zor oluyor mu abi böyle? Kaç tane davar var?
Ya zor da olsa, zor da olsa sıkıntı yok. Ya gez, yapacak bir şeyimiz yok. İşimiz bu.
Senin mi abi yoksa hepsi?
Yok, çobanım. Sahibi var.
Kaç kişi vardı abi? Nereden nereye gidiyorsun şu an?
Şu an ya otlatmaya gidiyoruz.
Ne zaman dönüş?
Dönüş altı gibi döneceğiz, çalmara tamamlayacağız.
Var mı?
Abi şimdi çoban bulamıyor kimse. İnsanlar beğenip bir yerde yapamıyor mu, beceremiyor mu? Niye çoban bulunamıyor?
Ya
Sıkıntı sence ne?
sıkıntı işte adam yok.
İşsizlik var, insanlar işsiz geziyor.
İşte işsizi geziyor da yapmıyorlar bu işi. Zor geliyor. Zor geldiği için kimse yapmıyor.
Niye?
Çok mu zor?
Ya dağlarda gezmek zor ister istemez. Akşama kadar peşindesin.
Peki geliri nasıl? Geliri iyi mi? Tatmin ediyor musun abi?
Gelir idare ediyor ya. Sıkıntı yok gelirinde.
Gençlere tavsiyelerin var mı abi?
Ya gençler bu işi yapmaz. Hiçbir genç yapmaz. Kolay değil. Gençler hazır masa istiyorlar.
Sen kaç yıldır yapıyorsun abi?
Ben yeni başladım. Bu sene başladım.
Senin nereden aklına esti?
Ya emekli oldum. İstanbul'dan taşındım. Buraya yerleştim. Buralıyım.
Sen zorlanmıyor musun dağları?
Ya zorlansak da bir iki sene yapacağız bu işi.
İstanbul'da mıydınız abi? Ne yapıyordunuz İstanbul'da?
İstanbul'daydım. İstanbul'da aşçıydım. Lokantada çalışıyordum.
Aşçıydınız.
Evet. Emekli olduk, geldik bu tarafa.
Niye durmadın İstanbul'da?
Ya İstanbul yaşanacak bir yer değil ki, kalaba.
Buralar.
Bura doğal. Açığı yok, saçığı yok. Burada, burada o İstanbul'da her şey var.
Memnun musun abi?
Çok şükür memnun olmasak yapmayız.
Niye ki? Nereye? Nereye? Geri git. Geri git. Geri git.